Bir taktik yürütüyor. Dolayısıyla acaba burada Ukrayna Savaşı üzerinden de aynı taktiği uygular mı bilmiyoruz. Çünkü bu defa karşıda Rusya var. Mehmet Bal'ın o anlamda buraya ekleyebilecekleri de var. Ankara her iki hikayede de gerçekten önemli bir yerde duruyor. O açıdan baktığında da Ankara neye hazırlıklı sence Ukrayna-Rusya meselesinde Mehmet Bal, senden de kısa bir yorum alayım.
Serdar Cebe'nin dediği gibi aslında Senem Toluay Ilgaz, önümüzdeki günlerde yapılacak ziyaretler önemli. Hakan Fidan'ın bir ziyareti gerçekleşebilir Amerika Birleşik Devletleri'ne ya da Cumhurbaşkanı'nın yine Rusya ile bir görüşmesi gerçekleşebilir. Bu ziyaretlerin beraberinde gelecek açıklamalar çok önemli ama genel olarak baktığımızda Türkiye'nin ve Ankara'nın buradaki duruşu biraz daha dengeli olmaya çalışıyor. Çünkü evet, Amerika Birleşik Devletleri ile özellikle Orta Doğu'da atılan adımlarda gerek işte hep birlikte geçtiğimiz günlerde gördük, Şarm El Şeyh'te imzalanan deklarasyonda da Türkiye oldu. Hatta şu anda Gazze ile ilgili ne yapılacaksa, hangi adım atılacaksa Türkiye en ön saflarda olmaya devam edecek. Ama burada şöyle bir şey var. Türkiye'nin yürüttüğü, özellikle Ankara'nın yürüttüğü bir denge politikası, bir o kadar Amerika Birleşik Devletleri ile yakın ilişki sürdürülmeye çalışılırken bir o kadar da Rusya ile de ilişkilerin zedelenmemesi önemli. Rusya ve Ukrayna konusundaki en kilit ülkelerden biri hiç şüphesiz Türkiye. Çünkü her iki ülkeyle de Türkiye ilişkilerini çok iyi yürüttü. Savaş boyunca da hem Rusya ile hem Ukrayna ile. Bundan sonraki atılacak adımlar Türkiye tarafından da çok sivri söylemler, sivrilen söylemler ya da sivrilen adımlar olmaz. O denge politikası noktasında Türkiye adımlarını atmaya devam edecektir ama bunu önümüzdeki günler belirleyecek, onu söyleyebilirim.
Peki, şimdi şöyle ben hızla Bahadır Erdem ve Cenk Özatıcı'dan da değerlendirmelerini alayım. Hatta şimdi sıcak gündemi konuşacağız dedim ya, o nedenle bir başka başlığı da ekleyerek Bahadır Erdem, yani işte Trump'ın hani meselelere yaklaşımı ve olayı alış biçimine bakarak bir hukukçu gözüyle de en azından belki oraya ilişkin değerlendirmeniz önemli olacak. Bir de bugün meclise şey geldi, tezkere geldi. Irak-Suriye tezkeresi geldi. Şimdi bütün bu süreçlerde Türkiye aktif olarak yer alacak gibi görünüyorken, hatta işte Mehmetçik Gazze'ye gidecek mi gitmeyecek mi sorusu hala gündemdeyken Irak tezkeresinin de gelmesi önemli ve orada önemli bir bölüm var. Şimdi sonuçta Türkiye'de bir süreç var devam eden ama görüyoruz ki Suriye'nin düğümlediği bir süreç bir yanıyla da. Nitekim tezkerede de 3 yıl süreyle bu defa bir yetki istiyor Suriye ve Irak'ta asker kullanmak anlamında iktidar. Ve Gerekçesine baktığımızda tezkerede şöyle bir bölüm var. PKK, PYD, YPG, Suriye merkezi yönetimine entegre olmaya yönelik adım atmayı ayrılıkçı ve ayrıştırıcı gündemi dolayısıyla reddetmekte. Ülkede kalıcı istikrarın tesisine yönelik sürecin ilerletilmesini de engellemeye çalışmaktadır ifadesini <coughs> kullanarak. Bu arada Serdar bir şey söyleyecek galiba.
Evet. Senem, sözünü kesiyorum, kusura bakma.
Yok yok.
Beyaz Saray'dan Putin görüşmesiyle ilgili açıklama var. Aslında bu Ukrayna diyorum, Alaska zirvesinde de iki ülkenin heyetlerinin toplanması kararlaştırılmıştı. Gördüğümüz kadarıyla bu sistem devreye giriyor. Beyaz Saray diyor ki Trump-Putin görüşmesi hakkında haftaya üst düzey personel toplantısı yapılması konusunda anlaşmaya varıldı diyor. Yavaş yavaş detaylar gelmeye devam ediyor. Ben geldikçe sizlere aktaracağım.
O heyet ne yapacak? Yani bu savaşın nasıl sonuçlanabileceği konusunda bir çalışma yapacak. Değil mi? Onu anlıyoruz. Sınırlarını çizecek.
Evet.
Hı.
Eğer Beyaz Saray'ın dediği daha önce Alaska zirvesinde alınan kararlarsa, bu kararlar üzerinden gidilecekse orada da bir anlaşmaya varılmıştı taraflar arasında.
Evet.
Daha sık görüşme ve sorunların çözümü için, ama Putin'in buradaki sert tavrı daha sonra, yani Alaska görüşmesinden sonraki sert tavrı Trump'ın hoşuna gitmemişti.
Hı hı.
Bu arada yeni bir toplantı olabileceği yine Putin'le, ben bir taraftan da Reuters'a bakıyorum.
Evet.
Trump-Putin toplantısı, bir toplantı daha gerçekleşmesi bekleniyor Trump-Putin arasında. Yani bu görüşmeler sıklaştırılacak anladığım kadarıyla sorunun çözümü için burada.
İyi ve üretkendi demişler bir de Beyaz Saray açıklamasında.
Evet. Bu toplantıların artması şu anlama geliyor. Demek ki biraz Putin'in hani masaya oturma konusunda fikrini değiştirmeye başladığını gösteriyor. Çünkü son günlerde dediğimiz gibi Rusya'nın Ukrayna enerji altyapısına saldırması, gaz üretim tesislerine saldırması, elektrik tesislerine saldırması önemli.
Evet.
Bu sadece Ukrayna'yı ilgilendiren bir durum değil, bölgeyi ilgilendiren bir konu. Ve gelecek ek yaptırımlar Amerika tarafından, bu da yine Rusya'yı düşündürüyor. Ekonomi açısından düşündürüyor. Çünkü birçok kaynak kesiliyor. Bakın Hindistan bile petrol alımını durdurdu Rusya'dan.
Hı hı.
Hindistan liderinin yaptığı, Trump'a yaptığı açıklamadan bunu öğreniyoruz. O açıdan bu görüşmelerin başlaması önemli.
Evet, peki.
Türkiye'nin de katılabileceğini düşünüyorum ben.
Ya şimdi aynı çağrıyı Erdoğan'a da yapmıştı Trump. Rusya'dan petrol alma, gaz alma diye Bahadır Erdem. O hatırlatmayla birlikte sizin değerlendirmenizi de alayım.
Şimdi herkes biliyor ki bütün dünyada görüyor. Trump şimdiye kadar dünyanın alışık olduğu bir Amerikan başkanı değil. Amerikan başkanını bırakın, herhangi bir dünya lideri değil. Çünkü hiçbir kararında, hiçbir söyleminde herhangi bir şekilde